Kırmızı bültenle aranıyordu. Ayhan Bora Kaplan suç örgütü davasının firari sanığı Serdar Sertçelik tutuklandığı Macaristan'dan Türkiye'ye getirildi. İşte ayrıntılar.
Ayhan Bora Kaplan soruşturmasında gizli tanık olmuş, yurt dışına kaçınca emniyet müdürlerine iftira atmıştı. Yakayı ele veren Serdar Sertçelik Türkiye'ye getirildi. Suç örgütü lideri Ayhan Bora Kaplan'ın yakalanmasıyla başlayan operasyonda sağ kolu Serdar Sertçelik gizli tanıktı. Ev hapsindeyken yurt dışına kaçtı. Sonra da 3 emniyet müdürünü siyasilere kumpas kurmakla suçladı. Hakkında kırmızı bültenle yakalama kararı çıkarılan Sertçelik, 2024'te Macaristan'da yakalanarak tutuklandı. Sertçelik'in Türkiye'ye getirildiğini İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya açıkladı. Sertçelik'in de sanıkları arasında olduğu dava ise o daha gelmeden sonuçlandı. Çete lideri Kaplan 68 yıl hapse mahkum edildi. Sertçelik firari olduğundan dosyası ayrıldı. Hakkında açılan iki davada devam edecek.